Ama e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun listesinde de Galatasaraylar var, Beşiktaşlar var. Ceyhun Kazancı, Beşiktaş'ın eski e, sportif direktörü yine İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun listesindeymiş. İbrahim Hacı Osmanoğlu zorlayacak ama sanırım kazanan Mehmet Büyükekşi olacak. Ama Türk futbolu kazanacak mı? Türk futbolu elbette ki kazanamayacak. E, çünkü bu şekilde kurulan yönetimlerin e, Türk futboluna kazandırabileceği hiçbir şeyin olmadığını bir kez daha izlemiş, görmüş olduk geride bıraktığımız sezon. E, kongre ile ilgili detayları akşamki e, konuşmamda sizlerle paylaşırım. E, transferde Beşiktaş'ın da çalışmaları var. Benfica'da oynayan bir futbolcu. E, önceki günde bahsettiğim David Neres e, şu anda sakat ama sağ kenar oynuyor. Portekizli, daha doğrusu Brezilyalı bir oyuncu. E, Beşiktaş'ın transfer gündeminde. Beşiktaş sanırım bu transfer konusunda ısrarcı olacak. Özellikle bir oyuncu ama Raşit Ghezzal'dan çok daha iyi bir oyun aklına sahip değil. E, pahalı bir futbolcu. Beşiktaş muhtemelen bu futbolcuyu kiralamayı planlayacak. E, böyle bir e, gelişme var Beşiktaş'ta. E, Galatasaray'ın ise e, transfer gündeminde elbette ki öncelikli olarak Doue var. E, bir şartla iki transfer birden yapabilir savunmaya Galatasaray. O da savunmacılardan bir tanesinin gitmesi. Derrick Köhn'ün Milan'dan ya da Torino'dan teklif aldığı yönünde haberler var. E, ama ben bu haberlere mesafeli yaklaşıyorum. Keşke böyle bir teklif olsa da Galatasaray Derrick Köhn'ü harcadığı paranın çok daha üstünde bir miktara satsa ve kâra geçse. E, bu şekilde e, bahsettiğimiz oyuncu Jelert de e, gelebilir Galatasaray'a. Ancak Derrick Köhn ya da bir başka savunmacının satılması durumunda e, Galatasaray hem e, Doué'yi hem de Jelert'i transfer edebilir ama ben Derrick Köhn'e e, bir teklif geldiğini düşünmüyorum. Daha doğrusu bu konuda bir bilgiye sahip değilim. Gelmediğini öğrendim. Yani keşke gelse. E, şu anda bir teklif yok benim bildiğim kadarıyla Derrick Köhn'e ama gelirse Galatasaray bunu mutlaka değerlendirecek. Jelert biliyorsunuz sol bekte oynuyor. Sağ bek e, konusuna gelecek olursak sağ bekte dün akşam söylediğim gibi değişen bir şey yok. Arada bir buçuk milyon euroluk fark var. Galatasaray e, bu akşam bir görüşme daha yapacak Rennes kulübüyle. Bu bir buçuk milyon euroyu da e, bonus maddeleriyle e, vermeyi taahhüt edecek. E, bunu kabul ederse eğer Rennes kulübü, Doue zaten Galatasaray'la anlaşmış durumda. Galatasaray'ın sağ beki olacak. Şu anda sağ bek için birinci alternatif Galatasaray'da Doue. Doue olmasa bile Galatasaray yirmi üç Temmuz'a kadar, ikinci kamp dönemine kadar bir sağ bek alacak. Jelert daha pahalı bir oyuncu ama Jelert e, transferi imkansız olan bir futbolcu değil. O da e, transfer edilebilecek bir futbolcu ama şu an itibariyle Galatasaray'ın önceliği, bir kez daha söylüyorum, Doue. Bu akşam bir görüşme yapılacak. E, Rennes'le bu görüşmede son karar verilecek. E, ama her halükarda Galatasaray bir sağ bek getirecek e, bildiğiniz üzere. Bir futbolcu var. E, Kolombiyalı, Kolombiya milli takımında oynadı Davinson Sanchez'le birlikte. E, Richard'dan bahsediyorum. Richard Rios'tan bahsediyorum. Palmeiras'ta oynadı. Aslında Brezilya doğumlu ve e, Brezilya kulüplerinde yetişti. E, Palmeiras'ın oyuncusu. Orta sahada merkez olarak oynayabiliyor. Sağ kenarda oynayabiliyor. Özellikle bu oyuncu Galatasaray'a önerilen futbolculardan bir tanesi bu e, oyuncu. Yine Galatasaray'ın gündemine aldığı bir futbolcu değil. Richard Rios, e, Kolombiya milli takımının da oyuncusu aynı zamanda. E, kolay bir transfere sahip. Palmeiras'la anlaşmak bence çok zor olmaz ama Galatasaray'ın önceliği değil, Galatasaray'a önerilen bir isim. Yani Galatasaray'a biz bu futbolcuyu getirebiliriz e, diye teklifte bulundu aracılar ve Galatasaraylı yetkililer de bunu değerlendiriyorlar. E, bir kez daha söylüyorum, Richard Rio, Richard Rios e, Galatasaray'a önerilen bir futbolcu. E, genç bir futbolcu sayılabilir, yirmi dört yaşında. E, yani e, bir sonraki satışta mümkün, o, o anlamda genç dedim, yoksa futbol açısından çok genç olduğunu söyleyemeyiz. E, Brezilya dışında e, çok fazla oynadığını da söyleyemeyiz. Flamengo'nun altyapısına transfer edilmişti. Flamengo'nun altyapısında e, kendini yetiştirdi ve sonrasında da Palmeiras'a gitti. Palmeiras da biliyorsunuz Brezilya'nın en büyük kulüplerinden bir tanesi. Dolayısıyla orada oynamak da kolay değil. E, ya tabii yabana atılacak bir futbolcu değil ama bir Wendel değil. Wendel Galatasaray'ın birinci seçeneği ve Galatasaray Wendel transferini bitirmek istiyor ama Zenit e, on beş milyon euro istedi ilk yapılan müzakerede. E, futbolcunun gönlü İstanbul'da yaşamakta ve Galatasaray'da oynamaktan yana. Eğer ikna edilebilirse Wendel de ikinci kamp etabına yirmi üç Temmuz'a kadar yetiştirilecek e, transferlerden bir tanesi olmazsa bir başka merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray çalışmalarını yürütecek. Bu arada Yunus Akgün'le ilgili sık sık haberler çıkıyor. İşte Verona'ya gidecek, değişik takımlardan teklif aldı diye, böyle bir şey yok. E, Yunus Galatasaray'da kalacak. E, kendini Galatasaray'a göre planlıyor ve hazırlıyor. Ama e, Kerem Aktürkoğlu'nun e, kafasında gitmek şeklinde bir düşünce var. Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılmasının da ben doğru olacağını düşünüyorum. E, bu çerçeveden baktığımızda e, on bir tane de yabancı oynatacağınızı düşündüğümüzde e, Zaha'nın şansı çok daha yüksek. Zaten Zaha sezon başı çalışmalara iyi başladı. Eğer Zaha e, bireysel oynamaktan vazgeçip daha kolektif oyun anlayışına yatkın bir e, görüntü sergilerse Galatasaray'a büyük katkısı olacaktır. Hiç kuşku yok ki. Ben e, Ziyech'e son dakikalarda da olsa bir teklif gelebileceğini uzun yaz transfer döneminde Ziyech'in ayrılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama Zaha'nın kalma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaha bence kalmalı. E, Galatasaray'a çok faydalı olur. Bu sezon sol çizgide Galatasaray'ın en e, güçlü oyuncusu olacak ki rakip takım e, Fenerbahçe'de Mourinho'nun en önemli planı kanatları çok güçlü kılabilmek. Kanatlardan hem gol bulabilmek hem de e, süratli kanat oyuncularıyla e, rakipleri e, baskı altına almak e, iyi amaçlıyor. O bakımdan işte e, e, son gelen oyuncu e, onların onlar açısından çok büyük bir önem arz ediyor. Hızlı kanat oyuncularıyla oynamayı planlıyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın da bu noktada iyi kanat oyuncularına, güçlü kanat oyuncularına sahip olması çok büyük bir önem arz ediyor. Ben o bakımdan Zaha'nın performansının bu sezon belirleyici olacağını düşünüyorum. Bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Değişen bir şey yok şu an itibariyle sağ bek transferinde ama akşam saatlerinde bir görüşme daha olacak. Galatasaray Rennes'le bir görüşme daha yapacak. Rennes takımına bir buçuk milyon euroluk farkı ki Galatasaray altı milyon euro önermiş. Onlar yedi buçuk milyon euro istemişlerdi.
E, Galatasaray e, Rennes takımına bu bir buçuk milyon euroluk farkı da iki yıl e, içerisinde değişik başarı kriterlerine bağlı olarak ödenecek bonus olarak teklif edecek. Bu şekilde ikna etmeye çalışacak. Oyuncuyla e, uzun erimde bir sözleşme imzalamayı planlıyor. dört yıllık bir sözleşme. Oyuncunun menajeriyle zaten bir prensip anlaşmasına varıldı. Mesele oyuncuları ikna edebilmek değil, kulüplerini ikna edebilmek. Bu dönemde en zor olan iş bu. O yüzden Galatasaray e, biraz zorlu bir pazarlık süreci içerisinde. Bakalım akşamki gelişmeler ne yönde olacak? Bir kez daha hatırlatıyorum. Galatasaray'ın da e, iyi kanat oyuncularına ve onları besleyecek savunma oyuncularına ihtiyacı var arkada. Çünkü Maxim'in e, Fenerbahçe'nin aldığı yeni kanat oyuncusu son derece etkili ve e, eğer Cengiz Ünder kalırsa Cengiz Ünder, işte Oğuz Aydın transfer edildi. Oğuz Aydın ya da İrfan Can Kahveci yine kanatlarda Fenerbahçe'yi etkili e, yapabilecek ve e, Mourinho'nun sistemini işletebilecek nitelikte oyuncular. O yüzden e, Galatasaray'ın bu noktalarda yapacağı transferler ya da kenarlarda oynattığı oyuncular, onların arkasındaki futbolcuların nitelikte olması e, ve süreklilik arz etmeleri performans açısından büyük bir önem arz ediyor. O yüzden ben e, hem Jelert hem de e, Doue seçeneğin ama öncelikli olarak Doué'nin e, çok faydalı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu akşam bir anlaşma sağlanacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Merhaba Özgür Bey, iyi yayınlar demiş Mustafa Özkan, merhaba. Volkan Polat aleyküm selam. Çok teşekkür ederim. Can, iyi yayınlar abi diyor. Çok teşekkür ederim. İyiyim, sen de iyisin umarım. Can. Emrah, e, selam Emrah. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Arif Yelbuz, iyi yayınlar Özgür Bey. Başarılarının devamını dilerim demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. E, Arif Yelbuz, Süleyman Karabacak yabancı kuralı değişimi e, değişir mi acaba? Bugün kongrede e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'na istemeyerek de oy, düzelterek söylüyorum, Mehmet Büyükekşi'ye istemeyerek de oy verecek olan kulüpler yabancı kuralında da e, bir genişlik, bir tolerans isteyecek. Yani yabancı kuralını değiştirip e, serbest olmasını isteyecekler. E, bence bunu da kabul edecek Mehmet Büyükekşi. Çünkü sezon başlamadı. E, klasik bir kural vardı. Sezon başladıktan sonra kurallar değişmez diye. Her ne kadar daha önceki dönemlerde bunu çiğnese de Türkiye Futbol Federasyonu yönetimleri bence e, sezon başlamadan yabancı kuralı ile ilgili bir revizyon yapacak ve e, sınırlamayı genişletecek. Daha doğrusu yine yabancı sınırı olabilir ama daha çok sayıda yabancının olmasına izin verecek Türkiye Futbol Federasyonu. Hoffenheim'de vardı teklif diyor. Ben e, yazılanları okudum. E, Derrick Köhn'le ilgili olarak Süleyman Karabacak ama e, resmi bir teklif gelmedi şu ana kadar Galatasaray'a. İlhan e, Özgür Bey selamlar, iyi yayınlar. Rakip başkan seçimi tanımıyorum, baskı var demiş. Oy kullandı mı acaba diyor. E, baskı var e, derken divan kurulu başkanlığı için baskı e, olduğunu düşünüyor. Yani e, divan kurulu seçimlerinde e, serbest bir seçimin olmadığını, e, karşı tarafın, yani Mehmet Büyükekşi'nin istediği kişinin divan başkanı e, olduğunu söyleyerek itiraz etti. Bu noktada baskı var diyor e, İbrahim Hacı Osmanoğlu. Benim anladığım bu. E, Mali e, Genel Kurulu aynı zamanda bu toplantı biliyorsunuz seçimli genel kurula çevrildi. Divan başkanlığı seçimiyle ilgili çıkan tartışma üzerine bunu söyledi. Yoksa e, seçimden çekilmesi ya da oy kullanmaması mümkün değil. Murat Sancak Adana Demirspor Başkanı, Mehmet Baykan e, Divan Başkanlığı aday aday gösterilmişti. E, Hacı Osmanoğlu Murat Sancak'ı destekliyor. Murat Sancak da Mehmet Büyükekşi'nin muhalifi. E, ama Mehmet Baykan e, yani e, Mehmet Büyükekşi'nin desteklediği aday seçilince Hacı Osmanoğlu buna itiraz etti. Olay bundan ibaret. E, abi e, bu yönetim işi bulaş, bulandırdı demiş e, Reşat. E, bir başka mesajda Mustafa Özkan altmış milyon euro çıkış maddesi varmış Rios diyor. Yok canım, o kadar değil ya. Rios öyle pahalı bir oyuncu değil. Elsever Umarov selam Özgür abi yayınlar. Bana göre Köln'ü satıp sola Jelert, sağa Doué'yi, orta sahaya da Wendel'i on numaraya Talisca'yı ve Felix'i alırsak iyi olur diyor. E, Valla Felix aslında e, bu dönem içerisinde zorlanabilecek bir opsiyon. E, her ne kadar kolay bir transfer e, gibi olmasa da kolay bir transfer değil. Çünkü iki bin on sekizde yüz yirmi altı milyon de, değeri buldu. yüz yirmi altı milyon euroya Benfica'dan e, transfer etmişti Atletico onu. Ama şu anda düşen bir oyuncu. Dolayısıyla Barcelona e, Nico Williams'ın transferine kanalize olduğu için e, çok ön planda tutmuyor e, Joao Felix'i. Atletico Madrid kesinlikle ondan e, ondan kurtulmak istiyor. Yani e, Simeone onu düşünmüyor. Simeone oldu, Simeone olduğu sürece Joao Felix oynayamayacak. Bence e, Joao Felix konusunda Atletico Madrid kiralık olarak ikna edilebilir ama kiralama bedeli de yüksek olacaktır. Çünkü bildiğim kadarıyla geçen sezon on milyon euronun üzerinde bir kiralama bedeli ödedi Barcelona Atletico Madrid'de bu futbolcu için. Ama düşünülebilir mi? Düşünülebilir. E, Mertens'in e, yerine oynayabilecek ideal bir seçenek olabilir. Onun için de bir e, yeniden e, kendini ispatlama fırsatı olur Joao Felix için. Geçen sezon Kerem Aktürkoğlu Zaha'dan daha iyiydi. Bunu kabul etmek lazım demiş Emrah. Hulusi Kılıçer, e, Kerem gidecek diyorsun, Oğuz'u neden alamadık o zaman diyor. Yani Kerem gitse bile e, çok sayıda kanat oyuncusu var Galatasaray'da, o yüzden. Zaha Galatasaray'da asla başarılı olamaz, acil gönderilmeli demiş Ben Foro. Ve sakladığım şiirler içime Hacı Osmanoğlu seçilecek gibi doğuyor demiş. Bakalım neler olacak. Ali Haydar, e, Rios, Ricard Rios şu an için kulübüne bedava gelmiş. Bedava diyor. E, Ali Haydar'ın mesajı bu şekilde e, ve Hulusi ne demiş bakalım. Rios altmış milyon euro çıkış maddesi, öyle bir şey yok. Ve who cares? E, sevgili Özgür Bey, konsol oyunu mu bu gelecek bu gelecek yapmayın lütfen. Joao Felix hayal değil mi? Ben e, geleceğini söylemedim. Sadece bu dönem içerisinde zorlanabilecek transfer olarak gözüküyor bana dedim. Nedenlerini de anlattım. Bence iyi dinlememişsiniz beni. Ben iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Ne dediğimi e, daha iyi anlayabilmek ve e, yorum yapabilmek için sağlıklı bir yorum. Çünkü sizin söylediğiniz sağlıklı bir yorum olmamış yaptınız. Yabancı kuralı kalacakmış Hacı Osmanoğlu kazanırsa diyor. Hacı Osmanoğlu kazanırsa kesin değişir. E, Mehmet Büyükekşi e, kazanırsa da değişme ihtimali var. Başımız döndü, ne kadar saçma bir transfer sezonu oluyor. Beceriksiz yönetim, Erdem Başkan başka, e, kuzgun yönetim leşe demiş. Emre e, Köln aldığı ücrete göre kalmalı diyor.
Ee, bir başka mesajda e, Azerbaycan'dan selamlar abi. Galatasaray'ın yedek kulübesi çok zayıf diyor. Azerbaycan'a selamlar kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ee, bugün içerisinde Doue transferi netleşecek. Ee, yani önümüzdeki bir saat içerisinde de netleşebilir. Çok sıcak bir gelişme olduğu bilgisini aldım. Ee, akşama kadar Doue e, Galatasaray'a transfer oluyor mu olmuyor mu netleşecek. Çünkü Galatasaray bugün bir görüşme yapacak. Bir kez daha söylediğim gibi. Ben de e, bilgi alır almaz, bu bir saat sonra da olabilir, yarım saat içinde de olabilir, iki saat sonra da olabilir. Tekrar e, sizlerle birlikte olacağım, yayını açacağım ve Doue ile ilgili, Doue transferi ile ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi bir saat içerisinde Doue transferi netleşebilir. E, akşama kadar e, zaten Galatasaray mutlaka e, bir görüşme daha yapacak e, ve verdiği teklifi geliştiren bir görüşme olacak bu. altı milyon euro teklif etmişti Galatasaray. Rennes'in e, beklentisi yedi buçuk milyon euro. Galatasaray bu bir buçuk milyon euroyu da e, bonus maddeleriyle e, ödemeyi vaat edecek. Bakalım Rennes bunu kabul edecek mi? Yeni gelişmelerle birlikte olacağız. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.